Açıyoruz. Az önce 1500 kredi satın aldık. Şimdi giriyoruz 4 elmasa. Benim 6 elmasım var. Çok heyecanlıyım. Ve açtım ve Kenji. Yeni efsane karakterimiz. Hayırlı olsun. Geliyorum. Tekrar Amber'ı açmaya başlıyoruz. Çok mutlu oldum bu arada. Gelelim şuraya. Nerede o? En altta olması gerek. Ve Kenji. Yes be. Geliyorum buradan. En sevdiğim savaşçıyı. Şuradan Kenji yapıyorum. Ay dur. Nereye girdim? Şurada Kenji'nin şeyi var. Şunu. Ama neyse, Kenji'nin şey olmasın. Şu Sünger Bob şey nerede? Şu. <laughs> Bu çok tatlı. Bir gidelim oynayalım yani Kenji ile. Maxlamayacağım çünkü şeyim yetmez. İlk önce Dynamike'ı maxlayıp şey yapacağım. Neye girdim bu arada tam hatırlamıyorum. 6-6 ise şeydir, soygundur. Evet, soygun. Aa, çok mutluyum ya. Ya çok güzel. Tam daha yeni oynuyorum. Alışamadım ya. Oha, o çok zevkli oynaması. Çok eğlenceli oynaması. Hadi. Ama zor ha oynaması. Böyle ulti atınca nereden attığında oraya geldiği için birazcık zorlaşıyor. Ya. Hadi be. Ve ultisi kasaya acayip çok vurabilir bu arada. Hadi be. Ultisi kasaya çok vuruyor. Ve bizim takım çok kötü. Ya da Kenji'yi mi maxlasam ya? Kenji çok güzel zaten. Hadi be, çok az kalmıştı ya.
Ulti burada attım. Of. Tekrar ulti. Bam. Of. Çok fena oynadım. Of. Çok iyi oynadım orada. 4 kill almışım. Oyun bana efsane. Hadi be. Ben Kenji'yi yapacağım. Aa. Oha. <laughs> Bir elmas. Ne? Bir elmas daha mı gerekiyor? <laughs> Neyse. Zaten şurada yeni görevler gelmiş. Göreve bakalım Kenji var mı? Kenji varsa yok ama hasar ver görevi var. Hasar ver görevini yaparız. Bir teke gireyim. Aha. Aa, şansa bak. Şurası açıldı şeylerden. Kredi gelsin. Ya altın geldi. Biraz. Aa! Çık çık çık. Hadi be, <laughs> aldı da aldı yine bulundu. Neyse, yanlış soyguna girdim yine ama. Çok eğlenceli oynamak abi. Aşiya nasıl? Aşiya nasıl? Bak bir koyu. Oy, çok iyi oynadı. Bir kişiye vursam hadi be, bir kişiye vursam ultim de olacaktı ya. Ya. <laughs> Selam veriyor Hank. Aa, 55 canı kaldı sende, neyse. Hayır, yanlışlıkla ultimi attım. Ya oynaması çok zor. Siz ne yapıyorsunuz? Oy. Yalnız Edgar da çok iyi. Kenji de çok iyi Allah aşkına. Ve bam. Çok az kaldı. Aa, bakın gizemli kitap var. Oha, şurada. Kilitli. Nasıl nasıl? Kenji ile 3 kill alma garanti. Ve bam. Çok güzel.
Karakter acayip güzel ya. Yalnız kulübe bir sürü kişi girdi çıktı var ya. Şöyle 500 kupa olunca, 400 kupa olunca otomatikman bir kulübe veriyor ya sizi. İşte onu bir sürü kişi gelmiş o kulübe. Ne oldu lan? Birisi mi katıldı? Aa! Evet, birisi katıldı. Pelin katıldı. Pelin diye birisi. Oo, 10.000 kupa. 10.000 kupa. Of, 80.000 kupa oldu. Çok güzel. Ya Amber de güzel aslında ama Kenji Amber'ın 20 katı. Bu arada burada Nani açacağım çünkü Nani çok güzel. Burada Squeak, buradan Spike, diğerleri zaten tek. Bakayım çift olan var mı? Evet, yok ama Dag'ı açabilirim ha. Dag çünkü çok güzel. Ben bunu sonra ya şöyle de. Ya Pelin kulüpten ayrıldı. Neyse, benim işim şu. Neyse, bu videoluktan bu kadar. Daha fazla krediyle karakter açmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sevgili kalın.